Ailem bana eskiden böyle davranmazdı. Beni çok severlerdi. O günleri çok özlüyorum. Kardeşim geldikten sonra her şey değişti. Eski günleri çok özlüyorum. Keşke her şey öyle kalsaydı. Resimlere bakıyorum, çok özlüyorum.
Hadi güzel kızım yemeğini ye. Hadi tatlım.
Hadi kızım bak ben de yaptım sana yemek. Hadi bundan da ye. Bak ben de yiyorum, çok güzel tadı.
Hangisini yiyeceğim? Hangisi? Hangisi?
Hmm, dayanamayacağım. Bunu ben yiyeceğim galiba. Çok güzel.
<laughs> Hayatım ya yine Göksin'in mamasını yedin.
<laughs> Ne yapayım, dayanamadım.
Mama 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 yağmur. Anne, baba, gigi, yağmur.
Güzel kızım yağmur yağıyor, ıslandın iyice, gel hasta olacaksın.
Aslında ıslanmak güzel. Hava da sıcak. Hadi hep beraber ıslanalım.
Ay çok ıslandık hayatım ya, hadi içeri girelim, bayağı yağmaya başladı.
Ben bir uçağım. Yağmurlu havada uçuyorum. Göksin'i uçuruyorum. Woo!
Gelin bakayım buraya, kaçmayın, şimdi yiyeceğim sizi. Ham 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 ham.
Bizi yakalayamaz, bizi yakalayamaz. Hadi yakala bizi. Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. Ay çok yoruldum ya, koştum, aşırı ıslandım bir de.
Hadi bakalım güzel kızım, üstünü değiştirelim, bıcı bıcı yapalım.
Kızım söyle bakalım, anne ne yaptı sana?
Bıcı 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 yaptık baba. Bıcı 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 bıcı.
Hayatım bir yerden çilek kokusu geliyor. Hmm, çok canım çekti ha.
Hmm, bence o çilek tam karşımızda duruyor. Hadi onu yiyelim.
İşte burada, yiyeceğim seni, yiyeceğim, kaçma sakın. Hmm, yiyeceğim seni.
İşte böyle. Ailemle çok eğleniyorduk. Sonra bir haber aldım. Kardeşim olacakmış. Ama onu da çok sevindim.
Hadi güzel kızım, tatlı kızım, bu yemek bitecek, hadi bakalım.
Tamam anneciğim, yiyeceğim ama bu çok büyük.
Hayatım, bu güzel haberi Göksin'e söylesek mi şimdi?
Ne haberi? Yoksa kedi mi aldınız? Pisi pisi mev mev mev.
Hayır, kedi değil Göksin, bilemedin.
O zaman telefon mu aldınız? Oraya yok yok oynayacağım.
Hayır, bilemedin tatlı kızım, telefon için daha çok küçüksün, biraz büyüyünce alırım sana.
Şöyle, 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 şöyle.
Kızım, sana bir kardeş geliyor. Kardeşin olacak.
Oley, kardeşim olacak. Yaşasın, her şeyi paylaşacağım. O gün bu haberi alınca çok sevinmiştim. Sonra kardeşim dünyaya geldi. Anneciğim, kardeşim nerede? Kardeşimi görmek istiyorum.
Biraz bekle güzel kızım, birazdan gelir kardeşin.
Hayatım, ben arabadan bebek eşyalarını alayım, hemen geliyorum.
Oley, kardeşim geldi. Şuna bakın ne kadar tatlı canım kardeşim.
Sizi tebrik ederim hanımefendi. Nur topu gibi bir oğlunuz oldu.
Her şey için çok teşekkür ederim doktor bey, çok yardımcı oldunuz.
Artık eve gitmeye hazırsınız. Tekrardan tebrik ederim.
Bak kızım, kardeşin geldi işte. Bak ne kadar tatlı, çok şirin değil mi?
Evet anneciğim, çok tatlı. İyi ki benim kardeşim olmuş. İşte o günden sonra her şey çok değişti. Ailem de değişti. Kardeşim de çok değişti.
Bu yemeği yemeyeceğim ya. Ben dondurma istiyorum.
Kardeşim masanın üstünde ne yapıyorsun? Oradan in, yemek yiyoruz.
Ne diyorsun sen ya? Sen bana karışamazsın değil mi anne?
Evet Göksin, her şeye karışma, kardeşin istediğini yapar.
Göksin kızım, elleme kardeşini. Bırak, oyun oynuyor işte.
Gördün mü işte? Herkes beni seviyor. Seni kimse sevmiyor.
Of tamam kardeşim, ne yapmak istiyorsan onu yap.
Anne ben ne istemiştim senden? Hala getirmedin.
Hemen getiriyorum canım oğlum.
Göksin bak senin yok bundan. Tadı çok güzel. Oo.
Ama anneciğim onu ben kendim ayırmıştım. Kardeşim zaten hepsini yemişti.
Of Göksin, kocaman kız oldun hala dondurma diyorsun bana ya, abartma.
Ha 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 bak seni sevmiyorlar işte. Anne değil mi sevmiyorsunuz?
Evet tatlı oğlum, sen ne dersen doğrudur canım oğlum.
Anneciğim sen ne diyorsun? Neden ona uyuyorsun? Sen beni gerçekten sevmiyor musun?
Of sus be, sesini yükseltme bana, çık odana.
Babacığım sen bir şeyler söyle bari. Sen sevmiyor musun beni?
Dur Göksin ya, yemek yiyorum. İki dakika yemek yedirtmediniz. Kardeşin ne diyorsa odur.
Bye bye.
Eskiden hayatımız ne kadar güzeldi. Neden böyle davranıyorlar artık bana? Neyse okula geç kalacağım, üstüme giyeyim. Of ya, otobüsü kaçırdım. Ne yapacağım ben şimdi? Hep kardeşim yüzünden. Neyse babama söyleyeyim, beni okula götürür.
Oy canım oğlum, önce ben yiyeceğim seni, önce ben yiyeceğim.
Anneciğim, babacığım size bir şey söylemem lazım.
Ya niye oyunumuzu bölüyorsun ya? Annemle oyun oynuyoruz.
Ne var Göksin? Yine ne istiyorsun kızım?
Şey, ben okul otobüsüne kaçırdım da beni okula bırakabilir misin baba?
Göksin, bu senin sorumsuzluğun, bizi ilgilendirmiyor, yürüyerek gideceksin okula.
Yürü yürü yürü. Biraz spor yapmış olursun. Sakın götürmeyin.
Umarım derse yetişebilirim. Çok geç kaldım. Öğretmenim kusura bakmayın, geç kaldım.
Vay vay vay, bakın kim gelmiş.
Vay kim gelmiş arkadaşlar bakın.
Ne oluyor öğretmenim? Hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor burada?
Göksin tatlım, okullar arası yarışmada birinci oldun, tebrik ederim.
İnanamıyorum öğretmenim. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Annemle babam buna çok sevinecek.
Al bakalım tatlım belgeni. Şimdi geç yerine derse başlayalım.
Hemen eve gitmem lazım. Annemle babama göstereceğim bunu. Anneciğim, babacığım neredesiniz? Anneciğim, babacığım bir dakika durun. Size bir şey anlatmam gerekiyor.
Anne baba şuna bir şey söyleyin. Oyunumuzu böldü.
Göksin, görmüyor musun? Kardeşini eğlendiriyoruz burada. Niye bölüp duruyorsun?
Anne baba size bir şey anlatacağım. Okullar arasındaki yarışmada birinci olmuşum.
Aman üf Göksin, bunun için mi durdurdun oyunumuzu?
Ver bakayım bunu. Bu ne ya? Hiç başarılı değilsin. Bunu yırtacağım.
Ama ama sen ne yaptın kardeşim? O benim birincilik belgemdi.
Git buradan şimdi. Annemle babamla oyun oynuyorum.
Anne baba neden bir şey söylemiyorsunuz? Kağıdı yırttı.
Of Göksin, ne kadar abarttın ya. Alt tarafı bir kağıt parçası.
Ya bir geldin her şeyi bozdun ya. Git buradan, sevmiyoruz seni.
Hep başarılı olmaya çalışıyorum ama yine de kötü ben oluyorum. Niye böyle anlamıyorum. İşte hikayem böyle ama çok merak ediyorum. Bir günlüğüne kardeşim benim yerime geçseydi beni anlayabilir miydi? Ne hissederdi? Çok merak ediyorum. Neyse gece oldu, yatmam gerekiyor. Hepinize iyi geceler. Ne oluyor ya? Niye odadaki her şey niye bu kadar büyük?
Göksin ya, bu nasıl olur? Bir gecede kocaman olmuşum.
Kardeşim ya da abim mi demem gerekiyor? Kafam çok karıştı.
Oy benim tatlı çocuğum da buradaymış. Ne yapıyorsun bakayım?
Evet anneciğim buradayım ama baksana bir gecede kocaman bir çocuk oldum.
Ay hayatım, bu da kendini bir şey sanmaya başladı. Çocuğum deyince üstüne alındı herhalde.
Ne, ne diyorsunuz siz ya? Hiçbir şey anlamadım.
Göksincim tatlı kızım, hadi gel önce mamanı yedireyim, sonra birlikte oyun oynarız.
Nasıl? Nasıl yani? Kafam çok karışıyor. Şimdi ben sizin en sevdiğiniz çocuk muyum?
<laughs> Tatlı kızımız rüya gördü herhalde. Hep öylesin canım benim.
Hayır ya, ona değil, bana kahvaltı hazırlayacaksınız, unuttunuz mu?
Aa, sen de iyice saygısız olmaya başladın ha. Ceza istiyorsun galiba.
Ya siz ne diyorsunuz ya? En sevdiğiniz çocuk ben değil miyim?
Hadi güzel kızım, gidelim hadi bakalım.
Ne oluyor ya? Neden bana böyle davranıyorlar? Ne değişti bir gecede?
Haniymiş benim tatlı kızım, yiyeceğim onu şimdi, yiyeceğim.
Anne ne yapıyorsunuz orada ya? Bana da yapın, ben de istiyorum.
Of, senin yaşın geçti be, ne konuşuyorsun? Git dolapta Göksin dondurmaları var, onu getir.
Ama ama o dondurmalar benimdi. Ben yiyecektim o dondurmaları.
Ne kadar cimri bir çocuk ya. Hiç kardeşini düşünmez zaten. Hepsi benim olsun ister.
Ne oluyor ya? İsteğim yerine gelmiş. Kardeşim ikimiz yer değiştirdik. Ee, çok güzel dondurma. Çok beğendim.
Ama onlar benim hakkımdı ya.
Kardeşim, şey abicim, dondurmayı bölüşmek ister misin?
Teşekkür ederim benimle de paylaştığın için Göksin.
Vay vay vay, benim tatlı kızıma bak, paylaşmayı da öğrenmiş. Başkası olsa kendini düşünür sadece.
Neyse bari okula gideyim. Belki oradaki arkadaşlarım iyidir.
Hey bekle şoför amca, beklesene. Ya of geç kalacağım, of bekle. Of ya otobüsü kaçırdım. Babama söyleyeyim de bari götürsün beni.
Hadi bakalım benim mamamı ye kızım. Anneninkini yeme bak, tamam mı? Hadi bakalım.
Anne baba size diyorum, beni duymuyor musunuz ya? Of benimle ilgilenin.
Ah sorumsuz çocuk. Görmüyor musun kardeşine yemek yediriyoruz. Bir otobüse yetişemedin.
Bana mı diyorsunuz ya? En sevdiğiniz çocuğunuz benim. Hadi beni okula bırakın hemen.
Hayır, kendin yürüyerek gideceksin okula. Biz kardeşinle ilgileniyoruz.
Ama ama çok sıcak baba. Ben yürüyerek nasıl gideceğim?
Anneciğim, babacığım, lütfen kardeş abimi okula gönderin. Hava çok sıcak, yürüyemez.
Hayatım görüyorsun değil mi? Başka çocuk olsa şımarıklık yapıp bana ne der? Bizim çocuğumuz ne kadar iyi böyle.
O benim abim. Ben onu çok seviyorum. Onu götürmen lütfen baba.
Tamam güzel kızım. Sen istedin diye bırakacağım.
Beni böyle bırakmadığın için teşekkür ederim kardeşim. Ne oluyor ya? Bu rüyada neydi böyle?
Vay be, ne güzel rüyaydı. Uzun zaman sonra babamla annemin beni sevdiğini gördüm.
Ablacığım, canım ablacığım, normale dönmüşüz.
Aa, inanamıyorum. Sen de benimle aynı rüyayı mı gördük?
E, evet abla, ben de o rüyayı gördüm. Artık seni çok seviyorum. Seni anlayabiliyorum.
Vay vay vay, hanimiş bizim en sevdiğimiz çocuğumuz. Uyanmış mı?
Anne baba, artık ayrımcılık istemiyorum. İkimizi de aynı seviyede seveceksiniz.
Tabii ki oğlum. İkinizi de çok seviyoruz zaten.
Nasıl yani? Bundan sonra ikimizi de aynı seviyede mi seveceksiniz?
Evet, yok artık. Sana kötü davranmayacağım. Canım ablam benim.
Teşekkür ederim canım kardeşim. Bak sana bir dans öğreteceğim.